Anime var.
Nerede? Oha. Ha.
Little friend, I'm Zorta, the sound detective.
Ne oldu şimdi? Merhaba küçük dostlar. Ben Zarto.
I'm here to keep you safe. If things get too loud, I'm
Yaşayacağım şey mi lan yoksa?
Oğlum sıçarım ha böyle bir şey çıkarsa.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Ne oluyor lan? El feneri al. El feneri al. Batu gel el feneri içeriden. Yukarı kaldırsana şu düğmeyi bir. Ne oldu lan öyle?
Heh. E basacaksın, gel gel. Gel kart okutacaksın. E basıp kart okutacaksın. Ananı sikeyim, benim el fenerim ha tamam.
Basıyorum. Basıyorum, okumuyor benim kartı. E mi basacağım?
Başka bir tanesine bas. Aynen E'ye basacaksın. Oğlum burada var işte.
Aa pardon pardon. Tamam tamam. Kart elime almam gerekiyormuş. Burada bir el feneri daha var. Alalım mı? Fazla alabiliyoruz mu? Fazla alalım ya. Belki pil ömrüm falan vardır. Ne oldu bu? Ananı satayım, bu ne oğlum?
Dakika bir gol bir.
Ne oldu oğlum?
Biz ne yapacağız ki şu an?
Bir ananı satayım.
Ben bu oyunu izlemedim bu arada.
Ben de izlemedim.
Sadece biliyorum.
Hiç izlemedim. Ben de biliyorum ama hiç izlemedim. Şimdi bu konuşacak galiba yine. Ha yo. Aa ses algılama var. Oğlum.
Oo. Oo.
Para lan.
PVZ'deki karakterler bunlar değil mi?
Ananı satayım, o ne oğlum?
Ananı iyi.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Ne oluyor oğlum, o ne? Batu? O ne oğlum? Batu o ne oğlum? Batu. Batu o ne oğlum? Oğlum bu ne? Vallahi korkarım.
Noise detected. Please be quiet in this area.
Oğlum vallahi korkarım. Bak vallahi çok korkarım. Batu vallahi korkarım. Batu nereye gittin lütfen? Ben de öyleyim. Ben oynayamam tek başıma. Vallahi korkarım. Tek başıma oynayamam.
Ya belki ben canlanacaktım belki amına koyayım.
Oğlum ben korkarım. Vallahi oğlum bakışları görmedin mi tipleri? Ben korkarım oğlum.
Neyin bakışı? Ben hiçbir şey görmedim. Bana gözükmediler.
Oğlum hiç alamet değildi bak, gerçekten değildi.
Göremedim.
Batu.
Noise detected. Please be quiet in
Batu.
Efendim.
this area.
Ne?
Gel gel.
Oraya mı?
Aynen galiba buraya. Aynen burada kapı var. Batu arkanda oğlum, görmüyor musun? Nasıl görmüyorsun? Arkandakini görmüyor mu?
Yukarıdaki şey mi diyorsun?
Hayır oğlum. Nasıl görmezsin oğlum? Bana mı gözüküyor sadece bu?
Ne lan? Nerede tam olarak?
Oğlum.
Bir baksana. Fener tutsana fener.
Ananı sikeyim, tam karşıda. İki tane şu an. Oğlum bas şuna bas. Allah için bas.
Abiciğim fener.
Allah için şuna bir bas.
Bir fener tut bir göster.
Şuna bir bas. Şuna bir bas.
Çok merak. Yukarıda mı? Neye lan?
Allah için şuna bir bas artık. Şuna bir bas. Basıyor mu? Ne yapıyorsun? Ne oldu bu amına? Allah için çok pis bakıyorlar ya. Lütfen diyorum.
Oğlum neredeler? Ben göremedim. Korktum ben.
Ne oluyor oğlum? Şunu izlesek gel, şunu izleyelim. Ama var ya, arkam işte güvenli değil. Aynen Snickers.
Niye ki?
Ne bileyim belki şeyimiz iyi gelir ya.
Neyinize?
Bir şeyimiz işte. Aa. Gel hadi gel. Şu kapıyı nasıl açacağız ya?
Hangi kapı ya? Hangi kapı hocam?
Ya buradan nasıl çıkacağız yani? Buradan nasıl çıkacağız yani onu düşünüyorum. Düğme nereye gitti? Ha düğme burada. Alamıyoruz mu? Alamıyoruz. Peki. Bu ne lan?
Açıldığından direkt gidecektik herhalde ya oraya. Aa Bimo.
Bilmiyorum.
Bimo değil mi bu?
Başka bir çıkış yolu mu bulacağız? Batu gel bir de şu oyuncağa bir bas bakayım bir. Sende olacak mı? Oğlum o ne? Batu o ne?
He, bu sana da mı gözüküyor?
Evet. Bu ne oğlum?
Sen böyle şeyler mi görüyordun?
Bunlardan oğlum yok, daha tuhaf şeyler görüyordum.
Bu sana... O ne ya öyle? Lan seni götürüyor mu?
Hayır hayır buradayım ben, buradayım, arkandayım.
Tamam. Acaba benzin vardı. Benzin şeyi gibi bir şey vardı. Onu mu kullanacağız acaba?
Uf.
Oğlum sana baktı götür lan buna.
Ha burada bu kapı daha var, gel.
Kapı var da.
Gel gel. Anahtar lazım diyor.
Bir dakika.
Anahtar lazım diyor. Anahtar bulacağız.
İkinci kartı bul diyor.
Burada bir yerde mi bulacağız? Anahtar lazım bize, anahtar. Aa oyun.
Oyun oynayalım mı?
Oha oyun.
Aa! Kır kemikleri.
Gel iki kişilik oynanıyor gel.
Kır kemikleri.
Gelsene buraya.
Oğlum kır kemikleri var şeydeki sürekli dizideki.
Harbi mi?
Yemin ediyorum sana. Bir şuna b'ye bas.
Bu mu?
Evet bu.
Bak şimdi gel.
Dev Sam Samson.
Nasıl oynanıyor lan?
Galiba ok tuşlarıyla.
Yo. Ben oynamıyorum ki şu an. Sen mi oynuyorsun?
Hayır oynamıyorum oğlum.
Ben de oynuyor ya. Ben de oynuyor.
Dev Sam Samson. 2-3 2 kişilik oyun hangisi?
Gel. Bu sağdakiydi. Solda da vardır belki de bilmiyorum.
O şey Dev Sam Samson o. Aa.
Ha gel bu iki kişilik bak gel.
Dur oğlum bununla mı uğraşacağız şimdi, dur bakalım bir.
Tamam gelsene.
Bilardo oynayabiliyoruz mu?
Buna bakalım.
Bir şey oluyor. O ne öyle? Ne oluyor öyle?
Bilardo oynanmıyor mu bilardo?
Aa. Bir yerde şifre falan gördük mü biz parola? Amına ki! Aa geliyor.
Onlar o elindekine geliyor biliyorsun değil mi?
Şşş. Geliyorlar. Aa Batu.
Amıneke, amıneke.
<laughs> Amına ki.
Lan ne oluyor?
Öldürüyor mu?
Oğlum şunu fırlat elindekini lan. Kanki geliyor. Geliyor.
Ne geliyor? Ne geliyor? Oğlum altıma sıçtım.
Görmüyor musun?
Gördüm gördüm.
Beni alacak herhalde ya kral. Sana geliyor.
Oğlum bana geliyor bu.
Bir dakika bir dakika.
Nereye geldim ben? Neredeyim oğlum ben? Oğlum ben bir...
Emirhan.
Oğlum.
Oğlum bu ben değilim bak.
Oğlum bu kim?
İşte bu başka biri. <laughs>
Nasıl başka biri?
Yani anlarsın. Başka biri işte.
Oğlum Batu. Çok kalabalıklar.
Ananı sikeyim. Sen hangisisin?
Ben buradayım. Zıplıyorum bak.
Oğlum bu şuradan girdi lan.
Oğlum!
Bende de benzin olan benim işte ya.
Batu beni! Batu beni! Oğlum o ne?
Ne lan? Gene korkunç bir şey mi var yine?
Gitti gitti. Oğlum çok kalabalık oldu burası.
Bir dakika, biz ne yapacağız ki abi şu an?
Anahtar bulmamız lazım, bir de şifre bulmamız lazım.
Diyor ki şifre oyunda diyor lan. High score diyor. Benim yüksek skorum şifre diyor Emirhan. Gel. Oyunların birinde yüksek skor. O ne ya öyle? Bunda değil bence. Kemik oyununda.
Bakayım şuna bir. Burada yok.
150 150.
150.
150'yi denesene. 150 150.
Deniyorum.
Ben diyorum niye ben oynayamıyorum?
Olmadı.
İyi misin?
Evet.
Nasıl? O zaman başka oyundayım.
Bir de şu oyuna bakalım. Bir de şu oyuna bakalım.
Onda.
Burada yazmıyor.
Ha buymuş tam 69 528. Buldum.
69 528.
Aynen.
69 kaçtı?
Ha?
Kaçtı?
69 528.
Oldu. Anahtarı aldım.
Güzel. Anahtar mı aldın?
Aynen, gel kapı.
Ha bu resim de lazım bize. Bu resim de lazım bize. Var mı envanterinde yer? Ben alıyorum bunu.
Bekle. Bowling topu, şişe, vahşi yaratık, Zortgen fabrikası ortaya çıkan bu yaratığın nereden bilmiyor.
Alınmıyor mu bu?
Fabrikadaki malzemelerden yapıldığına dair söylentiler var ancak bu hem fizik kurallarına R basınca oluyor hem de mantığa uygun değil.
Oğlum bu bende Türkçe gözükmüyor ama.
Araştırmacılar bunun nedenini araştırıyor. Jimmy'nin siktir et. Gel, çok önemli bir şey değilmiş. Anahtarı buraya.
Neredesin?
Buradayım. Ay ananız.
Arkamda yaratık var. Sakin ol. Arkamda yaratık var. Yukarıda kostüm partisi var. Sakin ol.
Oğlum.
Yarrağı yiyeceğiz galiba. Işığı açma da bizi göremesinler amına koyayım. Bro beni... Onun fake attım lan. Oğlum şu yaratık daha korkunç ya.
Batu! Batu geliyor.
Evet ben de ondan bahsediyorum. Konuşunca büyük ihtimal sesimizi algılıyor.
Ananı sikeyim.
Onu gördüm gördüm. Şey lazım şey o dozer gibi bir şey var ya onu bulmamız lazım.
Ya onu bulmak için işte tam açıyorduk onu, orayı. Elektrikler gitti. Bak gel benimle.
Tam burayı açacağım da. Bura açılmıyor ya işte.
Bak işte bizim şey bunun içinde.
Noise detected. Please be quiet in the
Şimdi biz bunu kapatacağız ya.
Ha.
Bak.
Hadi tamam jeneratörü bulalım o zaman.
Gel onu da biliyorum. Gel onu buldum ben.
Attention, an unexpected electrical problem occurred in our factory.
Orada bak karşıda. Gel buradan.
Please don't panic. Personnel will activate the backup generator in a short time.
Attention, unexpected electrical problem has been solved. You can continue to have fun with your family.
Bu kadar. Alo.
Zorti ne?
Ha tamam. Şimdi Zorti'yi bul diyor.
Zorti ne acaba amına koyayım ya. Şişeleri peynire atmayın nedenini sormayın diyor.
Benim psikolojik yerlere çökecek ya. Şimdi şey ne bizim? Şifre bulmamız lazım değil mi? Ha gene geldiler amına koyayım ya. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ananı satayım. Bu ne yapıyor oğlum bu? Batu? Batu nereye gitti oğlum? Bu ne oğlum? Ha sen misin bu hani?
Evet evet.
Oğlum altıma sıçtım, sen şerefsiz misin? <laughs>
<laughs> Gülmekten yerlere yattım ya.
Şerefsiz ya. Altıma sıçtım ya.
<laughs> Batu.
Ya oğlum. Ya oğlum.
Oha. Sen öldün ya kanki. Gülmekten yerlere yattım.
Oho. Şu sağdaki odaya bak.
İnek odaya mı?
Orada okla işaretiyle bir şey gösteriyor. Oraya fırlat bakayım bir. Oğlum ben ne zekiyim ya.
<laughs>
Ben harbiden ne zeki. Gir içeri gir.
Şifre burada bir yerde yazıyordur. 59 59.
59 59. Neydi lan şifre?
Geldi geldi geldi. Çok iyisin. Devam et. 59 59. Geldi ya, amına koydu senin bu şimdi izle.
Bundan zıplayayım amına. Ha. Buraya mı gireceğim? Bence şuradan.
Evet evet. Yo, oraya gireceğim, buraya gireceğim.
Amına koyayım ya. Direkt.
Arkandan gelmiyor, rahat ol. Ben bakıyorum arkana.
Bowling topunu nasıl fırlattım ama?
Ha. Şu siktim makinesini al da artık.
Bir kişi daha lazım. Gelsene.
Nasıl geleyim oğlum?
Ya istesen gelirsin ya. Sen değil misin?
Hayır oğlum, ben değilim. Sana öldüm ya ben.
Abi ölünce niye yanında olmuyor ya? Buraya mı gireceğim? Bence şuradan. Hop bir daha fake. Sen değil misin? Abi yeniden doğma olması lazım ama ya. Bu çok saçma ya.
Şimdi ne yapılacak ki o?
Biz buradan mı geldik lan?
Sen yukarıdan geldin oğlum.
Bura ne? Belki de buraya kıracağım bir şey yapacağım. Ama ya bu çok saçma ya.
O makine oradan çıkması lazım. Nasıl çıkacak o makine oradan?
Hadi lan sen buradan doğabilirsin belki.
Aa!
Gördün mü? Zeka! Ne lazım acaba?
Ha, testere lazım.
Testere mi lazım?
Aynen.
Ben testere hatırlamıyorum, gördüm mü? Gördün mü? Gördün mü? Buldun mu?
Yok yok, bulmadım.
Gördün mü? Gördün mü? Testere buldum testereyi.
Helal lan. Yürü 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 yürü. Kes şurayı, parçala. Demek ki böyle doluyormuş. Okey tamam. Şuraya şuraya şuraya, tahtayı tahtayı. Geldi geldi, yaratık geldi Batu.
Gitme amına kodumun topu, nereye gittin? Gel gidelim. Kaç kaç. Amına kodumun topu nereye gittin?
Bakıyor musun Emirhan?
Batu.
Sen geldin mi?
Geldim geldim.
Gel birinci kata döneceğiz. İttirdim.
Gel buraya gel, merdivene gel. Merdivene gel, merdivene.
Nerede ki merdiven?
İlk çıktığımız merdiven ilk.
Nerede merdiven nerede? Amına koyayım.
Gel buraya gel, gel gel.
Ya götümde ayı bağırıyor. Nereye geleyim amına koyayım ya?
Senin amına kocam siktir git lan.
Bu musun sen? Ya amcık ben çok merdiven.
Sana demiyorum oğlum, ben şuna diyorum. Klona. Gel.
Amına kodumun tavşanları, anasını siktimin tavşanları ya.
Nerede şey Zorti?
Bileyim amına koyayım. <laughs>
Gel burada burada gel gel. Gel yavrum. Aha.
Geldi. Yaratık geldi kral.
Gel gel aşağı gel. Geliyor. Ne oldu lan?
<laughs> Gördün mü?
Hı, ne oldu, ne gülüyorsun yavşak?
Gördün mü?
Şimdi
Benzin lazım. Ananı sikeyim. Keşke benzin alsaydım yanıma. Aha benzin. Yaratıkmış bu. Yaratıkmış bu. Ananın yurdunu. Aha benzin.
buldum buldum, benzin buldum. Teker var.
Ben de buldum.
Ananı sikeyim.
Ben buldum, ben buldum, ben buldum.
Yaratıkmış.
Araca bin, araca bin.
Tekerlek tekerlek. Kapıyı açmamız lazım, kapıyı.
Tekerlek lazım yine.
Kapı mı? Tekerlek mi?
Tekerlek, tekerlek ve kapı. Soru işareti ne?
Ne? Tekerlekler tamam mı? Oğlum tekerlek eksik.
Buldum, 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 buldum. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Açtım. Bin, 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 bin. Nasıl biniliyor? Evet.
Çiğ köfte fabrikası
Ne?
mı?
Yozgat.